Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Batuhanyaparsın cezalarımızla beraber karşınızdayız. İlk yorumumuzda Bull'un ultisiyle bir kişi öldüremezsen bu hesaba yani 14.000 kupalık hesaba bir hafta boyunca girme denmiş. Bull da 506 kupa. Yani birazcık zor gibi. Bull'un ultisiyle birini öldürebilecek miyiz bakalım. İnşallah öldürürüz. Başladık. Önce Bull güçlenmesi lazım. Ne yapıyorsun Piper ya? Şimdi ultim olsaydı alırdım ya. Ulti gelmedi. Yapma Piper. Of. Abi gel kaçma ya. Piper öldü. Bizim arkadaş. Öldüremem şu an. Allah belamı ya. Arkadaşlar ne yaptım gördünüz. Biraz salaklık vardı. Abi ya. Ulti gelseydi. Tamam. Şimdi adamın dibine girip. Oha vurdu bir dakika. Ana hayır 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 yapma ya. Yapamadım görevi ya. Bir hafta girmeyeceğim hesaba ya. Evet, hesaba bir hafta girmeyeceğim. Ama ondan önce Shelly ile bu hesapta Shelly ile tek hesaplaşmada birinci olamazsam 10 tane mavi kutu açacaktık. Bunu yaptıktan sonra girmeyeceğim. Tek hesaplaşmaydı Allah'ım ya. Tamam. Bir maç atarız.
Abi ben orada alırdım. Alırdım da hata yaptım ya. Abi ben orada bir kere daha vurmayacaktım. Ultiyle girecektim ne güzel. Neyse. Şimdi arkadan ses gelirse kusura bakmayın bu arada.
Ya yürü git. Ya internet o öldürmüş. Öleceğim ama. Hiç olmaz. Hiç olmadı hiç hiç hiç. Nereye attı bu ultiyle korkudan? Yaklaşmayın, ultim var. Şurada adam var. Allah cezanı ya. Abi Shelly nasıl alamadı? Öleceksin. 3 takım var, tamam, kupa gitmez en azından şükür. 10 tane yükü var adamın. Sakin sakin sakin, gebertirim seni. Hı, öldüreceğim gibi gözüküyor. Allah. Abi neden böyle?
Yaptım. Tamam. Zaten Shelly ile tek hesaplaşmada birinci olamayacağım. 10 tane mavi kutu açmak zorunda kalacağım. Shelly ile tek hesaplaşma.
Ama ne ara bu kadar yük? Sen bir namussuzsun. Sabır ya Rabbi.
Oha 1400 vuruyor. 4 tane yük var manyağın. Ya bir gidin ya, öleceğim. Lan. Lan. Ölüyordum, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Allah cezanı.
Ha var ya. Şu anki duygularım tarifsiz. Evet, 10 tane mavi kutu açacağım. Diğer görevimizde Jessie'nin taretiyle Penny'nin taretini kır. Tabi varsa. Ama şu an bir şey diyeceğim arkadaşlar. 10 tane mavi kutum olmadığından dolayı ben bir dahaki videoya kadar biriktireceğim ve bir dahaki videoda o 10 mavi kutuyu açacağım. Bunun cezası da 5 mavi kutuydu. Eğer bunu da yapamazsam 5 mavi kutuda 15 mavi kutu biriktireceğim. Haberiniz olsun diyorum. Jessie'yi alıyorum. Penny'nin tareti. Yoksa yerine deneyeceğiz. Ben Jessie arıyorum. Şu an şey arıyorum. Penny arıyorum oyunda. Carl sakin ol. Git Carl. Carl yürü git. Carl yürü git. Carl Allah cezanı versin Carl. Carl ben böyle oynuyorum. Tövbe tövbe tövbe. Sakin, sakin olalım. Sakin olalım. Sadece biraz sinirlendik. Şimdi ben bu cezaların hepsini bir dahaki videoda ödeyeceğim. Çok sinirliyim. Bunlar nasıl görevler arkadaşlar? Adam akıllı görev verin artık. Çıldıracağım. Ama bir şey diyeceğim. Bir dakika. Savaş günlüğü. O maçta ben Jessie girdim. Bu gelmemiş. Şimdi o maça giriyoruz. Gelmedi hala. Yo, bir dakika. Brawl Batuhan Shelly diyor abi. Önceki maç. Gelmesi lazım. Ben daha önce maç yapmadım daha yeni. Daha yeni ben maç yapmadım yani. Allah Allah. Jessie ile maç yapmadım ben şimdi ya. Arkadaşlar oyun bozuldu ya. Oyundan çıkıp geleceğim bir dakika. Tekrar giriş yapıyorum. O maçta Penny yoksa tekrar deneyeceğim. O maçta Penny yokmuş. O maçta Penny yokmuş. O yüzden bu benim suçum değil. Tekrar giriyorum. Penny olana kadar. Penny olduğu maçta ölürsem o zaman cezayı yapacağım. Evet evet. Evet hızlı. Penny. Penny. Tara çıktı Tara. Tara seninle işim yok. Burada Cini var.
Sakinlik. Ya bir sal be. Abi hiç Penny ölmedi. Penny yok galiba hala. Hiç Penny ile de karşılaşmadım. Ben buna uğraşana kadar Penny varsa da ölmüştür, geride kaldı adam, bir sal be. Of Tara. Bir dakika, Penny yoktur inşallah bu maçta. Penny, Penny. Arkadaşlar bu maçta Penny varsa da yani artık 5 mavi kutuyu açacağım. Direkt. Ya yine gelmedi. Neyse zaten açacaktım olsa da olmasa da. Bakayım. Penny yok mu? Penny maça girmiyorlar, anlamadım. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Siz de lütfen Batuhanyaparsın etiketiyle aşağı ne yapacağımı yazın. Bir dahaki videoda da hem o kutuları açacağım cezalarımı hem de Batuhan Yaparsın'a devam edeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay diyorum. Görüşürüz. Evde kalın arkadaşlar.